Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Counter Strike ikide nasıl hile yapılır onu göstereceğim. Bildiğiniz gibi oyun yeni çıktı. Yavaştan da hileler geliyor. Hile buldukça size yüklemeyi deneyeceğim. Eğer bir sorun yaşarsanız Discord'da gelip bana ulaşabilirsiniz. Nickim Memo. İyi seyirler ve iyi oyunlar diliyorum. Öncelikle açıklamada bir indirme linkimiz var. O linke tıklayın ya da kopyalayıp yapıştırın. Sizi böyle bir siteye atacak. Sonra burada click to go to link var. Buna tıklayın. Sonra bir yüklenme ekranı. Sonra subscribe channel yazacak. Sizde Türkçe olabilir. Kanala abone ol. Benim kanala abone olmak zorundasınız. Buraya gelip benim kanala abone olduktan sonra burayı kapatabilirsiniz. Kapattıktan sonra bu yüklenecek. Yüklensin ve steps completed birde bir olacak. Sonra buradaki mavi tuşa basabilirsiniz. Sonra your link is ready. Go to your link deyip size bir dosya indirecek. Ben iki üç kez indirdiğim için. Bunu tıklayın iki kez. Run'a kapandı. Neyse. Heh, tamam. İndirdikten sonra iki kez tıklayın. Run'a tıklayın. Sonra burada iki tane seçenek sunacak. Ee, manuel indirme ya da otomatik. Bu maviye tıkladıktan sonra bir yükleme yapacak. Bir, bir iki şey daha yükleyebilir. Ben yaptığım için bana yapmayabilir. Ben sizin için yine gösteririm. Sonra yaptıktan sonra devam ede basın. Sonra böyle bir şey çıkacak. Bu arada Opera'ya indirebilir size. Ee, sıkıntı etmeyin. Sonradan da silebilirsiniz. Yaptıktan sonra böyle bir yere geleceksiniz. Xloader diye bir uygulama. Buradan ayarlara gidin önce. Aynen gördüğünüz gibi Opera'ya indirdi. Ee, silebilirsiniz sonra, sıkıntı yok. Yüklensin Opera. Evet, ben de yüklenmişti. Tamam. Burada Türkçe özelliğimiz yok. Tamam. Neyse, ayarlara gelin. Sonra burada iki tane şey olacak. Ee, Modification Menu Interacting Key ve Local Modification Menu Interacting Key. Ee, Modification Menu bu menü, mod menüsünü açma tuşunuz. Buradan istediğiniz tuşu yapabilirsiniz. Seçin. Ben Home yaptım. Sonra buradan da buradan da mod menüsüne erişebiliyorsunuz. Bunu da başka bir tuş yapın. Bunu yaptıktan sonra Library'e gelebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi üç tane menü var. Başka oyunlar da var gördüğünüz gibi. Deneyebilirsiniz ama ban sorunu olursa dikkat edin yani. Sonra C S ikiye tıklıyorsunuz. Burada Premium var. Bu paralı tabii ki de. Ama bedava olanlar da var. Bedavalarda gördüğünüz gibi biri iki yıldız almış, biri dört yıldız almış. Ben dört yıldıza tıklayayım. Sonra buradan aşağı inince yorumlar var. Başka bir dilden ve resimleri var. Bu mod menüsünde her şey var diyebiliyorum. Gördüğünüz gibi.
Ee, aimbot falan filan, E S P, ra-, radar falan filan. Ondan sonra buraya geldikten sonra Launch'a tıklıyorsunuz, bu mavi olana. Ee, tamama tıklayın. Sonra burada bir şeyler indirecek size. Ben önceden yaptığım gibi yaptığım için indirmeyecek. Sonra waiting for you to launch C S iki. Sonra Steam'inizi açın ve C S ikiye yüklenin. C S ikimiz yüklensin. Bu arada kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz daha fazla video yüklemeyi deneyeceğim. bin aboneye ulaşmayı deniyoruz artık. Bakalım bundan sonra videolar gelir. Ondan sonra gördüğünüz gibi otomatik olarak menünüz açılıyor. Home tuşuna basarak menüyü kapatabilirsiniz. Benim home tuşu yaptığım için. Öncelikle, e, şunu da diyeceğim. E, ya Windows'da ya full screen'de oy-, e, full screen Windows'da oynamanız lazım oyunu. Full screen'de çalışmıyor. E, hangisi size uygunsa onu seçin. Ben Windows'da yapacağım şu an. Ondan sonra Home tuşuna basarak gördüğünüz gibi burada E S P C, Aimbot, Radar, Triggerbot ve Config var. Benim tavsiyem öncelikle config'e gelip bir isim yazmanız. Zenwitch yazın mesela. Sonra Create Config'e basın. Gördüğünüz gibi config'iniz açıldı. Buradan sonra ayarlarınızı yapın. Mesela benim ayarlarım: Triggerbot'u kapatayım, Radar'ı kapatacağım, Aimbot'u kapatacağım. Ben sadece E S P C kullanmak istiyorum. Ondan sonra buradan gelip Zenwitch tıklayıp save yapın ve gördüğünüz gibi bütün ayarlarınız yükleniyor zaten. Şimdi öncelikle bir oyuna girelim, practice'e. Yüklensin. Bu E S P C'de ban yok diye biliyorum ama dikkatli kullanın. Eğer bir report yerseniz ban yeme ihtimaliniz var. Aimbot falan filan onları hiç bilmiyorum. Ban yiyebilirsiniz, o yüzden dikkat edin diyelim. Gördüğünüz gibi E S C'ye basın, Home'a gelin, sonra buradan E S P C ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Mesela burada, e, iskeletini görebiliyorsunuz adamın. Sonra canını görebiliyorsunuz. Silah ismini görebiliyorsunuz. Adamın ismini görebiliyorsunuz. Headshot line'ımız var. Kafadan vurma. P O V line var. Ee, bunları size kalmış. Size göre ayarlayın. Ben mesela böyle oynarım. İsime gerek yok. Silah ismine gerek de yok. Cana da gerek yok. Aslında cana ihtiyacımız var. Ayrıya gerek yok. Bona gerek var diyoruz. Sonra home tuşuna basıp oyuna geri dönebilirsiniz. Bende biraz kasma var. O yüzden yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi adamları görebiliyorsunuz. Dikkatli kullanın. Ban yeme ihtimali, ban yerseniz riskli. Onu diyeyim. Gördüğünüz gibi adama vurdum, canı düştü.
Um, yani aynen dikkatli kullanırsanız ban yeme ihtimaliniz yok. Um, eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Böyle daha fazla videolar gelecek. Bu arada G T A'yı hile bulursam düzgün ban yemeyen gönderirim. Bu arada açıklamaya ne hilesi ya da ne videosu çekmemi istiyorsanız yazabilirsiniz bana. Um, abone olursanız sevinirim. Eğer bir sorun yaşarsanız Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere ve bay bay.